Vay be. Gençler, motorunuzun artık yaşlanmaya başladığının ilk alametini biliyor musunuz? Bakın şu muayene etiketi. Evet, bugün 3 senesini doldurdu. 3 senedir bu Karaoğlan'la beraberiz. Benimki daha eskime tabii, yaşlanmadı ya, baksanıza. Daha hala pırıl pırıl çiçek gibi duruyor. Ben öyle kolay kolay motor yaşlandırmam. Bugün TÜV'deydim gençler. TÜV'ün Antalya'daki motosiklet muayene istasyonunda. Hemen şöyle konuya girmeden önce, yola çıkmadan önce size kısaca bahsedeyim. Ne yapıyorlar? Araba kadar, yani bilmeyenler için söylüyorum, araba kadar detaylı bir muayenesi yok. Mesela egzoz emisyon ölçümü yok. Şase numarası kontrol ediliyor. Aydınlatmaları kontrol ediliyor. İşte sinyalleri, farları, frenleri, kornası. Onun dışında başka da bir şey yok. Yani işte bir şeye tezgaha oturtuyorlar. Bir silindirlerin üzerine. Orada frenlerine bakıyorlar. Onun dışında da başka bir şey yok. Zaten ben daha şurada benden önce herhalde 5-10 tane motor geçti. Daha hiç de şeyden kalan görmedim yani. Muayeneden. Neyse, muayeneyi yaptırdık. 2 sene daha rahatız. Şimdi şuradan yola çıkalım. Şöyle zaten kapaktan anladınız yine değil mi siz konuyu? Kapaktan anladınız. Azıcık size gördüklerimi, duyduklarımı anlatayım. Bana gelen geri dönüşlerden, sorulan sorulardan, yapılan yorumlardan neler olduğunu size azıcık şöyle bahsedeyim. Günün konusu ne? Günün konusu düşük cc'de, yani 100, 110, 125 cc'lerde artık yerli üretim motorların daha tercih edilir olduğu gerçeği. Tabi bunun üzerine şimdi aşağı yorumlarda ne tartışmalar, ne yorumlar olur, ne münazaralar yapılır. Yani işte şu marka şöyledir, ona vereceğinize bunu alın diyeceksiniz ama ülkenin bir de ekonomik gerçekleri var. Yani bunları göz ardı etmek mümkün değil. Solumuza bakalım. Ondan sonra şöyle yavaşça çıkalım. Ben de size yolda giderken işte azıcık bunlardan bahsedeyim. Hatta ben kendimi bir sol şeride atayım diye düşünüyorum. Nasıl atayım? Şöyle atayım ya. Çünkü sola döneceğim buradan. Bam güm, bir de çukura girdik. En öne doğru şöyle motorun keyfini sürerek bak. Herkesin önüne geçtik, geldik, geldik, geldik. Burada durduk. Şimdi bakın size bir örnek vereceğim. Marka telaffuz etmiyorum burada. Marka konuşmadan söyleyeceğim. Bir tane bir 110 ya da 125 cc bir modelin bir ithal versiyonu var. Yani dünya çapında bilinmiş bir marka. Çok sağlam, çok uzun ömürlü, Ve herkes tarafından tercih edilen. Şimdi bunun klonunu yapmışlar yerler. Yani Çin menşeli aslında da. Bayağı klon, üzerinden markalarını, etiketlerini sök. Aa, hangisi hangisi diye anlayamazsın. Şimdi adam aynısını yapmış. Tabii ki burada kalitesini tartışmıyoruz. Yani İthal markaların, dünya çapında meşhur markaların kalitesi tartışılmaz. Ama biz burada Türkiye'nin ekonomik gerçeklerini göz önüne alarak maalesef olaya bakmak zorundayız. Şu arkadaş da ya scooter'a niye ara gazı verir insanlar onu anlamıyorum. Yani bu vitesli motor değil ki. Sen ara gazını verdiğin sürece o gariban cayır cayır gitmek isteyecek. Gidemeyince de aktarma organlarına böyle zarar vereceksin. Şu vizörümü de indireyim azıcık. Ne diyorduk? Bir ithal markanın bir modeli, bir de yerli markanın modeli. Şimdi ikisi de aynı. Yani bakıyorsun ayırt etmek mümkün değil. Ama fiyatına bakıyorsun. İthal markanın fiyatı yerli markanın fiyatının tam iki katı. E şimdi ya adam demez mi? Yani hepimiz deriz, demez miyiz? Ya hocam yani bundan bir tane alana kadar ben öbüründen iki tane alırım dersin yani, değil mi? Kim demez? Ve bunun yanında parça fiyatları, yani bakım maliyetleri, yine bu iki marka arasında bazı parçalarda fiyat farkı 3-4 katına kadar çıkabiliyor. Yani birisinin parçası 1 liraysa yerlinin, yabancıya bakıyorsunuz İtalya 4 lira, yani 3 lira 4 lira, anormal bir fark var. Yine dersin ya arkadaş yani <clears throat> bundan bir parça değiştirene kadar ben 4 tane kırar kırar değiştiririm. Bu motordan bir tane alacağıma yerli versiyonundan iki tane alırım dersin. Yani mantıksız mı? Hele böyle ticari kullanımda falan düşünsenize. Bir motorunuz olacağına iki motorunuz olacak. Ha evet, daha mı kısa ömürlü? Daha kısa ömürlü. Şimdi olayın bu tarafı böyle. Bak bir şey daha söyleyecektim. Ulan kafa gitti ya. Dur şimdi toparlarım. Ha şimdi toparladım kafayı. Tabi bunun nedeni ne? Yani bu anormal fiyat farklarının. Bakın artık bütün ithal motosikletlerde artık el değmeyecek seviyeye geldi. Yani ateş pahası. Ya bir 250 cc maxi scooter 45 bin liraya satılır olmuş. İnanılmaz rakamlar. Bunun da nedeni vergi ve döviz kuru. İşte zaten bu hani konunun temeli bu. Vergi ve döviz kurundan dolayı arada böyle inanılmaz fiyat uçurumları olmuş. O yüzden artık bana sürekli sormaya başladılar. İşte şu yerli markanın şu modeli ya gider mi? Biz bunu pakete kullanacağız. İşte bunu ticari amaçla kullanacağız. Ya da uzun ömürlü olur mu? Ben şahsen bineceğim buna. Diyen çok insan var. Biraz da nasıl diyeyim? Yani kendimizi de inandırmaya çalışıyoruz buna. Hani ya tamam bu motorda bunun aynısı kardeşim. Üstüne biniyorsun, şekil olarak aynı. Hiçbir farkı yok. Yani ben bunu alayım buna bineyim diye böyle kendimizi de inandırmaya başladık.
Yani yerli markalar çok mu kötü? Çok kötü değil ama tabii ki ithal, o dünya çapındaki markaların ömürleri tabii ki daha uzun. Yani parça kaliteleri bu tartışılmaz. Zaten yani bir parça maliyeti diye bir şey var. Şimdi bakın aslında bu <laughs> ithal motorlar fiyatları her sene belki biz aynı geliyor ha. Yani atıyorum 2000 dolar, 3000 dolar. Onun fiyatı belki hiç artmıyor da bizde kur devamlı yukarı gittiği için yani işte 2 sene önce atıyorum 5, sonra 6, 6,5, sonra 7, 7,5. Şimdi yaklaşık 7,5 lira seviyesinde. Gelecek sene olacak belki 8,5, 9. O yüzden fiyat artıyor. Aslında motorun fiyatı falan artmıyor. Bir de inanılmaz vergi. Şimdi haydi gümrük vergisi şu anda ek %30 var. Normalde tabii bu ek %30, bakın sadece %30 değil yani. Şu abi herhalde sağa dönecek. Ben ona bir azıcık şöyle yol vereyim. Ondan sonra şuradan kaçayım. Normalde de bir %20 var tahmin ediyorum. Yani aslında gümrük vergisi böyle %50 gibi bir şey. Şimdi 5 liraya yurt dışından motor geldi. %50 de bindi, oldu 7,5. Üstüne ÖTV bindi 8,5. Üstüne KDV bindi 10. Motorun fiyatı 5 liraydı abi. Hani ne oldu? Son kullanıcı, tüketici alırken bir anda 10 lira oluyor motor yani. Bu sene, bu her geçen sene artıyor. Şimdi ithal markalara el sürülmeyecek hale geldi. Neyse, konuyu çok dağıtmıyorum. Gençler, benim izlenimlerim bu yönde. Artık zaten bu sene biliyorsunuz bu pandemiden dolayı bundan daha önce de bir videoda bahsetmiştim. Yani motor satışları patladı. Artık piyasada motor bulunmuyor. İthal markalar getiremiyor. Pandemiden dolayı üretimler kısılmış yurt dışında. Millet kuyruklara girmiş. Böyle inanılmaz acayip tuhaf bir durum var. O yüzden artık yerli markaların da nasıl diyeyim gözü açıldı ya bir şekilde. Şimdi hep 50'lik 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 yaparken 100'lükler var, 110'luklar var. Artık o 50'liklerin 125'lik versiyonları çıkmaya başladı. Fiyatlar ithal markalara göre yarı yarıya. İnsan ister istemez ne yapayım abi, ona gücüm yetmiyorsa ben de motora binmek istiyorum. Hani ben de buna binerim diyor, alıp buna binerim diyor. Yapacak bir şey yok. Bu kamera çekiyor inşallah değil mi ya? Şu kırmızı ışıkta durunca ben bakayım. Ben acaba boşuna falan konuşmuyorum değil mi bu kadar şeyi? Ha, şurada durunca şimdi hem camımı açarım hem de şöyle bir kameranın çekip çekmediğine bakarım. Ha, siz tabii gülüyorsunuzdur. Eğer çekiyorsa ben boş konuşuyorum burada da. Şu camı bir açayım bakayım. Kameraya bakayım. Ha, çekiyormuş ya. Yani vatandaş demeyecek mi abi? Hepimiz deriz yani. Ben motora binmek istiyorum abi. Benim şimdi 20-30 bin lira 40 bin lira verecek param yok. Kusura bakmayın. Ne yapayım, burada yerli versiyonu var. Ben bunu alayım dersin ya. Dersin. O yüzden de zaten başladı. O yerli akımı başladı. Yerli motosiklet. Ben scooterlardan bahsediyorum tabii. Bence gelecek sene falan artık iyice piyasada 100, 110, 125 cc'ler Yerli markaların artık domine ettiği bir pazar haline gelecek bu gidişle. Ki rekabetten dolayı da şu camı tekrar indireyim. Rekabetten dolayı da zaten kalite artık gitgide artıyor. Her getirdikleri yeni modelde kalite biraz daha artıyor. Bir de üretim sıkıntıları yok. Yani yurt dışından gelen motorlar gibi vay getiremedim, vay gümrüğe takıldı falan derdi de yok. Adam burada çatır çatır fabrikada üretiyor, üretiyor, satıyor. Yani gençler 100, 110, 125 yani bu 50 cc üstündeki scooterlar, ehliyetle kullanılan, motosiklet ehliyetiyle kullanılan scooterlarda ben size diyeyim, gördüğüm o artık önümüzdeki bir yıl içinde yerli döneme ne hazır olun. Öyle ya da böyle. Severiz ya da sevmeyiz. Hiç fark etmez. Neyse ben Konyaaltı Beach Park'a geldim. Şurada bir kahve içeceğim gençler. Ondan sonra bu videoda işte bu kadar böyle olmuş olsun. Yayalarımıza yol verelim. Buyurun. Yayalar geçsin. Ben de şu bir gölge yer bulayım. Motoru park edeyim. Hop. Şurada biliyorsunuz. Ben daha önce size göstermiş miydim buradaki kahvemi? Şöyle yavaş yavaş dönelim. Şurada benim güzel bir kafem var. Orada bir kahve içeceğim bu sıcakta. Evet gençler. Geliyor. 100, 110, 115'te yerli dönemi geliyor. Haberiniz olsun. Hazırlıklı olun. Şu motoru da şu yeşilliğe atayım şöyle şurada dursun. Bu videoda böyle olsun. Gençler kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.